Arkadaşlar herkese merhabalar. Hafta sonu Tekfen'le alakalı bir yayın yapmaya çalıştım. Videonun altına bazı yorumlar gelmiş. İşte teknik analize çok fazla güvenmememiz lazımmış. Yani haber akışına dayalı vesaire diyenler oldu. Arkadaşlar benim bir tecrübem var. İyi kötü doğru yanlış. Çok ağır bedeller ödeyerek kazandığım bir tecrübe. Maddi manevi. Yani sadece borsa tarafı değil. Bunun içinde forex tarafı var, kripto tarafı var. Kripto tarafından marjin tarafı var. Çok saçma sapan yaptığım işler oldu. Yani gördüğüm bir şey var. Bir yerde bir yapı oluşuyor. Orada çok iyi bir haber akışı geliyor. Örnek mesela şuradaki shark formasyonunda. Yanılmıyorsam take over deniyor. Ben ne demek olduğunu çok fazla bilmiyorum ama çok fazla ilgilendiğimde bir konu değil. Her dönem borsa tarafında furyalar olur. Bu senedeki furyada zannediyorum bu. Ben grafiklerle ilgileniyorum. Hani o onu dedi, bu bunu dedi. Çok fazla bakmıyorum. Şurada bir X, A, B, C ve D. Burası bir shark formasyonu. Köpek balığı diye geçiyor bu. Şimdi buraya ben shark olarak bakarım. Sen dönersin dersin ki kardeşim ben klasik teknik analiz yapıyorum. Şurada üçgen takoz vari bir oluşum var. Örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Bakın şurada üçgen takoz vari bir oluşum var. Burası kırıldıktan sonra nerede kırıldı? Burada kırıldı. Ya buranın hedefi 3 dolar 91 sentler olmalı. Bakın şurada bir takoz var. Ben bunu derim, sen onu dersin. Yani burada mutabık kalırız. Hani eğer aynı dili, aynı jargonu konuşuyorsak bir yerde mutabık kalırız. Veya sen dersin ki ben price action yapıyorum kardeşim. Bu tarafta gelmiş, burada trend yapım kırılmış. Burada bearish yönlü bir order block var. Burayı satan burayı tutacaktır. Bu tarafta fiyat açısından sıkıntı olabilir. Hemfikir olabiliriz. Şurada bir X, A, B atıyorum. Burada yok da şuralara kadar sertti. Bir C şu bölgelere kadar. Bir de ya burada kısada bir tane bat formasyonu var. Yarasa harmonik formasyonu var. Burada da mutabık kalırız. Ama ya işte burayı boyamakla olmuyor dediğiniz zaman arkadaşlar yani kimse kusura bakmasın. Bu bir iş. Bu bir formal meslek. Yani hayatını bunun üzerinden kazanan insanlar var. Yani Kimine göre bu iş müneccimlik, kimine göre de farklı bir şey. Şimdi shark formasyonu oluştuktan sonra buranın take profit bir hedefi, yani şuradaki shark yönlü formasyon sonrası burada short yönlü işlemler alınır arkadaşlar. Düşüş yönlü işlemlerde take profit bir hedefi 3 dolar 02 cent, take profit 2 hedefi de 2 dolar 24 centlere tekabül ediyor. Normalde şuradaki direncin çok fazla içine girmememiz gerekiyordu. Fakat burada cumartesi günü veya cuma günü yaptığım yayında belirttim. Dedim ki arkadaşlar bu tarafta artık bir sıkıntı var. Buranın tadı kaçtı. Şurada reversal bir mum bıraktık. Bu alıcılı bir mum. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız pazartesi günü ben bu taraftan umutluyum. Eğer buradaki desteğin altında günlük kapanışlar gelmezse pazartesi günü bu taraftan umutluyum. Hatırladınız mı arkadaşlar? Şimdi şey diyecekler ya bu senin çizdiğin grafikte ne alakası var? Evet, mahkemeye erteleme geldi. Ya arkadaşlar işte teknik mi haberi çağırdı? Haber mi tekniği çağırdı? Bu tartışılacak bir konu. Bu tarafta ABD doları cinsinde arkadaşlar bakın daha önce destek olarak çizdiğim bir bölge var. Şurayla biraz oynadığımız zaman muhtemelen şuradaki fitilin üstüne gelebiliyoruz. Buranın üzerine atmamız lazım. Yani bu hafta içi ABD doları cinsinde buranın üzerine atmamız lazım. Türk lirası tarafına döndüğümüz zaman çok fazla içeride kalan oldu. Özellikle bakın şurada kulağıma gelen de bazı şeyler var. Büyük hesaplı paralı Telegram gruplarından hocam, üstadım denen adamlar tarafından maalesef küçük yatırımcıya çok ciddi miktarda mal verildiğini ben birkaç yerden duydum. Umuyorum bir an önce toparlar. Arkadaşlar bu tarafta asıl olan trendtir. Alçak tepeler, alçak dipler olarak gelen bir yapım var. Buradaki yapı şurası birinci temas. Bakın şuraya bir ikinci temas demiştik. Hatırlıyor musunuz? Cuma ya da cumartesi günü ne zaman yayın yaptıysam buranın üzerinde kapatmamız çok önemli. Buradaki gap boşluğunu market maker, piyasa yapıcı, tahtacı alacaktır ve şeyi söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bu tarafta açılışla beraber buradaki reversal mumu görüp alış yaptıysanız yatırım tavsiyesi değildir. Örnek olarak söylüyorum. Açılışta işlem yaptın 81.90'da. Her işlemin bir hedefi bir de stopu olur. Örnek söylüyorum. Şu bölgede bir alım yaptım. Hedefin ve stopun belli olmalı. Stop mesela ben buradaki fitilin hemen altına bir stop koyuyorum. Hedef olarak da neresini seçebilirim? Arkadaşlar şu bölgede bakın bir equal high var. Yani burası bir direnç bölgesi. Fiyat buradan yukarıya giderse market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsa buranın trend likiditesini almak isteyecektir. Şimdi R oranı, yani riske ettiğim her 1 lira için ne kadar para kazanıyorum? Eğer işlem hedefine giderse 6.02.
Her zaman yaptığım gibi tabloma dönüyorum. Örnek borsa tarafında 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1 milyon Türk lirası bir param var. Spot bir piyasada işlem yapıyorum. Kaldıraç 1. Stop loss yüzdem, stop loss yüzdem %7.45. 7.45. Bana diyor ki sen ana paranın, yani bu 1 milyon liranın ne kadarını riske edersin? Ben orada önemli bir destek bölgesi var. %2'sini riske ederim. Hedef yüzde soruyor. Yani buradaki yapının hedefi %44.81. 44.81. Bana diyor ki senin 1 milyon lira bir paran var. Sen burada 268.456 lirayla yukarıya doğru oradaki desteğin altında cuma günkü kapanışı gelen reversal mumun altında stop olacak şekilde bir işlem açarsan, eğer işlem hedefine giderse 120.295 lira para kazanırsın. İşlem stop olursa da 20.000 lira para kaybeder. Ana param ne kadardı? Ana param 1 milyon liraydı. Arkadaşlar bakın 1 milyon liranın 1 milyon lirasıyla işlem almadım. 268.456 bölü işleme giriş seviyem 81.90, 3277. Örnek olarak söylüyorum. Ben böyle bir işlem alacak olsam bu fiyatla 3333 lot. Ben küsuratlı rakamları seviyorum arkadaşlar. Zaten şeyleri takas emirleri takip ediyorsanız, böyle küsuratlı şeyler görüyorsanız muhtemelen de benimdir. Herkesin bir hastalığı var. <laughs> Benimki de bu. Aslında yukarıya yuvarlamak çok fazla doğru değil. Maalesef işte bu tarafta da böyle şeyler olabiliyor. Şimdi arkadaşlar 3333 lot. Bakın yeniden oynat diyorum. Şuradaki kapanış fiyatı üzerinden al. Kaç lot aldım arkadaşlar? 3333 lot. Al tuşuna bastığım anda bakın şu müziğin sesini duydunuz ya arkadaşlar. Buradaki zararı kabullendim. Yani ilk önce ne yapıyorum? 75.80'e bir lot alım emri giriyorum. Bakın 75.80'e bir lot alım emri giriyorum. Diyorum ki 75.80'de benim bir lotluk alım işlemim gerçekleşirse 3333 lotu sat. Koşullu bir emir giriyorum ve buraya stop koyuyorum. Diyorum ki bana 75.80'den market bana bir lot alım gerçekleştirdiği anda 3333 lotumu sat. Arkadaşlar hemen arkasından ne yapıyorum? Stopum belli, hedefim belli. 268.456 lirayla işleme girmiştim. Ne kadar riske etmiştim? 20.000 lira riske etmiştim arkadaşlar. Bakın 268.456 268.456 çarpı 1,09. Şu an param 292.617 eksi 200, özür dilerim, 268.000 kaçtı arkadaşlar? 456. Ne kadar kârdayım? 24.159 lira kârdayım. Stop olursa zarar edeceğim miktar ne kadardı? Ne kadar bir riske almıştım? 20.000 liraydı. Riske ettiğim her 1 lira için ne kadar kazandım arkadaşlar? Riske ettiğim her 1 lira için şu anda 1 liranın üzerinde 1 lira 10 kuruş, 1 lira 15 kuruş, 1 lira 20 kuruş para kazandım. Yani işlemlere teknik analiz çalışıyor çalışmıyordan ziyade ben riskimi yönetebiliyor muyum? Paramı yönetebiliyor muyum? Bu tarafta burası bir destek bölgesi. Burada bir aşırılık var arkadaşlar. Bakın burası alçak tepeler, alçak dipler olarak geliyor. Zaten burada sizle şu konuda hemfikiriz. Burası bir uptrend değil, burası bir downtrend. Burada trendin tersine işlem açıyorum. Fakat burada arkadaşlar bakın 83 lira 10 kuruşu kırıp 160 liralara kadar giden bir hareket var. Buradaki hareket nerede başlıyor? Bakın reversal mum, fitilli mum. Hatırladınız mı arkadaşlar? Az önce konuştuk. Bakın market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız bakın arkadaşlar burayı geldi. Bakın burayı sidik zoruyla kırdırdı. Burayı sidik zoruyla ne kırdırıyor? Burayı sidik zoruyla kırdıran şey para. Para yarın öbür gün aşağılara doğru döndüğü zaman buraları tutmak isteyecek arkadaşlar. Bakın şurası bir direnç bölgesi. Bakın gelecek burayı tutmak isteyecek. Şimdi burada zaten destek bölgem var. Şurada alım yapmadım. Desteğin üzerinde kapanış yaptı. Tepkinin geldiği yeri gördünüz mü arkadaşlar? Burayı kırdıran para burayı yarın öbür gün aşağılara doğru döndüğü zaman tutacak. Burayı tutmadı. Aşağıda artık 3. destek noktam var arkadaşlar. Orayı da tutmadı. Artık burayı tutacak. Ha, kötü haber akışı gelir. O olur, bu olur. Onu bilemem. Fakat bakın ben burada destek aramam arkadaşlar. Yani burada fiyat aşağıya doğru gelirken burada destek aramam. Sen şuraya destek dersin, bana göre burası destek değildir. Sana göre bir destektir. Ben ona bir şey diyemem. Sen diyeceksin ki şimdi haklı olarak, ya kardeş sana göre destek değil de buradan yukarıya doğru tepki verdi. Bakın buranın trendi kırdırma şansı bana göre netameli. Ha şunu diyebilirsin, bak onu anlarım. Kardeşim bak burası da bir all time high kırıldı. Burayı kırdıran nedir? Paradır.
Ben buradaki çanak formasyonunun kırılımını gördüm. Oradaki reversal mumu da gördüm. Bakın buradaki reversal mumu da gördüm. Şuradaki mum kapanışında işleme girdim. 85.90'dan. Hedefim neresi? 110 lira. Burada 110 liradan kim alıyor? Benim sattığım malı birisi alıyor. Bakın ben burada işleme girsem 110 lirada verecektim. Nereye kadar götürüyor? 160 liraya kadar götürüyor. Burada verdiği tepkinin sebebi bu olabilir arkadaşlar. Yani burada birisi mal aldı. Benim sattığım malı aldı. Burayı döndü. %50 daha neredeyse, rakamlara çok takılmayın, %40 daha yukarı götürdü. Bakın fiyat geldi burada tutundu. Şimdi büyük çıkışlardan sonra bakın yukarılara doğru tepkiler olabilir. Fakat arkadaşlar burada trend kırıldı. Bakın tepeler alçalıyor, dipler alçalıyor. Yani burada mesela şuraya kadar kırdırsa, daha sonra düzeltmesini yapsa burada bir Libra veya bir Quasimodo formasyonu görsem işin açıkçası bu tarafta dönüp aşağıda stoplu dönerim. Şuranın altında stoplu belki denerim. Örnek olarak söylüyorum. Çünkü burada market yapısı değişiyor. Fakat burada market yapısı değişmeden çok fazla benim işlem almaya şeyim yok. Ha, burayı stoplar mıydın? Arkadaşlar bakın burayı stoplamazdım. Şurayı görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın şurada bir yapı var. A, B, C ve D. Burada 86 lira 55 kuruşlarda normalde bir AB eşittir CD formasyonu oluşuyor. Yani burası aşağıya doğru sarksaydı yani günlüklerde buranın altında bir kapanış gelseydi arkadaşlar dönüp şuradan bir tekrar deneyebilirdim. Ve veya derdim ki yani Tekfen iyi bir şirket, örnek olarak söylüyorum. Ben burada 250 bin lirayla işlem almazdım. 125 bin lirayla alırdım. Yine risk hesabı, para yönetimi yapardım. İkinci 125 bin lirayı da dönerdim. Şuradaki destek bölgesine ayırdım arkadaşlar. Bakın bu da bir alternatiftir. Bunu dönem dönem ben yapıyorum. 69.45 ile 66.25 arasında burada bir destek var. Yani bunların hepsi alternatif. Ama işi sadece ya kardeşim işte teknik analiz çalışmıyor boyutunda baktığımız zaman bu taraf bana göre çok hoş olmuyor. Yukarılara doğru arkadaşlar şu bölgelerden benim gördüğüm destekle işleme giren satıcılar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada bir takoz formasyonu var arkadaşlar. Buradaki takoz formasyonu kırıldıktan sonra buradaki yapı aşağılara doğru atsaydı zaten şurada bir destek bölgesi vardı. Yani işin açıkçası şuradaki desteği ben görmesem, bakın şuradaki desteği ben görmesem aşağıda şuradaki bölgeye sarıyla çizdiğim desteği görmesem aşağıda burada çizdiğim Özür dilerim. Şurada çizdiğim destekte zaten buradaki takoz formasyonu hedefini tamamlıyor diye bu tarafta bakacaktım. Şimdi arkadaşlar yukarılara doğru fiyat gittikçe dolar tarafında gösterdiğim bir bölge var. Oranın üzerine atmamız gerekiyor. Türk lirası tarafında da artık yukarılara doğru gittikçe bu tarafta işleme giren traderlar şu an 9.22 artıda hisse senedi. Yukarıda mesela burada da ben şimdi riske ettiğim her 1 lira için 1 lira para kazandım. Yukarıya çıktığı zaman arkadaşlar atıyorum elimdeki pozisyonu şurada kapatacağım. Yatırım tavsiyesi değildir. Örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Burada kapatacağım. Aşağıya bir düzeltme yaparsa döneceğim. Düzeltmede sattıklarımı yerine koyacağım ve veya maliyeti sıfır hisselerle yukarıya doğru buradaki hedefi takip edeceğim. Bunların hepsi alternatif. Herkesin bir tarzı, bir yapısı var. Bu tarafta önemli olan iyi bir oyun kurgulamak, risk yönetimi, para yönetimi yapmak. Gün içi bakın arkadaşlar burası çok önemli. Gün içi çok volatil hareketler olacak. Gün içi volatilitede FOMO'ya kapılıp işlem yapmamaya çalışmak. Günlük kapanışlarla işlem yapmak. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.